Zeytinin beş faydası. Zeytin dünyaya Doğu Akdeniz'den yayılmış son derece lezzetli ve faydalı meyvesi olan bir ağaçtır. Akdeniz mutfağı ve kültürlerinde zeytinin ve zeytinyağının önemli bir yeri vardır. Birlikte pişirildiği gıdalara lezzet katan ve zeytinin faydalı özelliklerini taşıyan zeytinyağı dünyanın her yerinde kullanılmaktadır. Zeytinin birçok farklı çeşidi olmasına rağmen hemen hepsi sağlığa yararlı içeriğe sahiptir. Kahvaltı, salata ve sandviçlerde tüketilen zeytin içeren birçok tarif bulunmaktadır. Dünyanın her yerinde binlerce yıldır el üstünde tutulmuş bu bitkinin faydalarına hep beraber göz atalım. bir. Kalp sağlığına iyi gelir. Kötü kolesterol damarlara zarar verir ve arterlerde yağ birikmesine neden olur. Bu durum kalp krizinin başlıca nedenlerinden biridir. Zeytindeki antioksidanlar kolesterol oluşumunu engeller ve kalp hastalıklarına karşı koruma sağlar. Zeytin yağ içermesine rağmen bu yağ sağlıklı, doymamış yağdır ve damar tıkanıklığına yol açan kötü kolesterolün düşmesine neden olur. Ayrıca araştırmalarda doymamış yağların tansiyonu düşürdüğü bulunmuştur. Zeytinde bulunan oleik asit bedene girdiğinde hücrelere ulaşarak hücre zarındaki iletişim sinyallerini değiştirir. Böylelikle tansiyonu düşürür. iki. Kilo vermeyi sağlar. Zeytinde bulunan doymamış yağlar kilo vermede yardımcı olabilir. Zeytinyağı tüketildiğinde yağ hücrelerini kırar, göbek yağlarından kurtulmayı sağlar ve insülin direncini düşürür. Çok zeytin tüketen kişiler toplamda daha az kalori tüketirler ve nadiren yüksek kilo sorununa sahiptirler. Kan testleri bu kişilerde doygunluk seviyesini gösteren serotonin hormonunun yüksek olduğunu ortaya çıkarmıştır. üç. Kanseri önler. Beslenme rejiminize mümkün olduğu kadar zeytin gibi antioksidan özelliğe sahip gıdalar eklemenizi öneririz. Zeytin, göğüs, kolon ve mide kanserine karşı koruma sağlayan bileşene sahiptir. Örneğin zeytinde bulunan antosiyanin maddesi çok güçlü bir antioksidan ve iltihap gidericidir. Ayrıca zeytindeki oleik asit, göğüs kanserini tetikleyen bazı reseptörleri baskılar. Bunun yanı sıra doymamış yağlar ve E vitamini içeren zeytin, düzenli tüketildiğinde kolon kanseri riskini azaltmaktadır. dört. Kemikleri güçlendirir.
Osteoporoz, kütle ve kalitesi azalan kemiklerin kolay kırılmasına neden olan bir hastalıktır. Bu hastalığa Akdeniz ülkelerinde daha az rastlandığını fark eden bilim adamları, zeytinin koruyucu etkisi üzerine araştırmalar yaptılar. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda zeytin ve zeytinyağında bulunan bazı bileşenlerin kemik kaybını önlediği ortaya çıkmıştır. beş. Gözlere iyi gelir. Zeytin içerdiği A vitamini ile gözlere sağlık kazandıran bir besindir. A vitamini göz korneasını korur, karanlıkta daha iyi görmeyi sağlar. Bunun yanı sıra katarakt, sarı nokta ve glokom hastalığına iyi gelir. Her gün zeytin ve zeytinyağı tüketerek yaşlılıkla birlikte ortaya çıkan göz zayıflığına karşı doğal bir koruma sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.